Yani bunu birkaç kere daha yaptı.
Evet, bir arkadaşımıza daha yapmış. Bu arada Cafer abiyle telefonda konuştum. Şeyi söylüyordu sürekli. Cafer abi arıyor, tamam mı? Oturuyoruz. Cafer abi arıyor ama Cafer abi bambaşka bir mevzuyla arıyor kendisini. Diyor ki ya işte şu şu işte bu kızla işte barışmam hususunda işte ikna etmeye çalışıyor. Cafer abiyi aradım. Cafer abi dedi ki kızım yok dedi, ben onu bir kere iki kere aradım, sana arama kayıtlarını atayım, böyle bir şey yok. Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Neyse, bana dedi ki Cafer abinin işte, eşiyle, Cafer abinin işte eşiyle sözde çok böyle büyük kankaymış falan, işte onun eski kız arkadaşı falan, işte böyle şeyler anlatıyor sürekli, işte birlikte İzmir'de oturuyorlarmış falan filan. Konuştum. Diyor ki hayır böyle bir şey yok kesinlikle. Kızım dedi ben senin her zaman arkandayım. Cafer abi bana bunu söyledi. Ben senin her zaman arkandayım. Hiç problem yok. Sen de bunu her zaman her şekilde yani ne gerekiyorsa söyle. Bu kadar bitti. Bitti. Çünkü adam gibi adam. Bu kadar. Dedi ki böyle bir şey kesinlikle yok. Yalan söylemiş. Seni aylarca bu şekilde kandırmış. Evet, aylarca bu şekilde kandırdı. Ama burada, adam gibi rol kesmeyi çok iyi biliyorsunuz. Değil mi? Çok iyi biliyorsunuz. Sözde böyle hak ehlisiniz. Sözde böyle her şeyi çok iyi biliyorsunuz. Sözde her konu hakkında böyle bir fikriniz, hakkınız var. Sözde her şeye dahil oluyorsunuz. Olamayacak adamlar, olamayacak insanlar bu şekilde hadde giriyorlar kendi kendilerine. Neden? Çünkü söylenmiyor bazı şeyler. Da ben gerizekalı değilim. Ben aptal da değilim. Ve ben seni yiyebileceğim bir insan da değilim. Bunu çok iyi biliyorsun. Bunu çok iyi bildiğin için zaten beni engelledin. Çapsız, vasıfsız. Ben senin gibi televizyoncuyum falan diye böyle bağıra bağıra.
Geçen haberlerde gördük biz bu arkadaşı.
<chuckles> Aynen trafikte yok, onu zaten ilk Meltem'e ben gönderdim. Onu Show TV'de ben gördüm, direkt Meltem'e gönderdim. Meltem dedim böyle bir şey var. Bu çapsız Sadık böyle bir şey yapmış. <chuckles>
Bebeğim sen neye sinirlendin?
Ya.
Ben konuyu kaçırdım ya başını. Şu an seni bu kadar sinirlendirip yayını açtıran şey ne? Burada Meltem senin amına koyayım. Evet Burcu, Gamzeciğim dinliyorum.
<chuckles> Ya, bir dur sen de Allah aşkına şu an.
Yavaş koy. Yavaş koy. Gülcan bir saniye bekler misin?
Aşk aşko koydum ama kabul et ne olur.
Şimdi, bir dakika, bir dakika.
Saygıyla kabul et.
Eyvah.
Şimdi sen zannediyorsun ya hani Sadık bana ceza aldırmış sanıyorsun ya. Sor bakalım ne aldırmışım ben ona?
Yok, sanmıyorum, hiçbir şey yaptıramadı çünkü öyle bir şey yaptırabilmiş olsaydı 1 terabaytlıktan fazla dosyayı televizyonda, bilgisayarında tutmuş olmazdı.
Hayır, hayatım yaptıramadım. Hayır sana demiyorum. Zeynep geçen gün birilerinin lafıyla ay Meltem ceza almış diyor ya. 5 ay 18 gün çaktım da Sadık'a canım.
Doğru ya biliyorum.
Haberin olsun.
Yo yo biliyorum onu. Sadık Bey'in kendisi de söyledi.
A! Arkadaşlar bu arada bir ayrıntı daha var.
Ama bana çakamazsın.
Benim intihar ettiğim zaman 31 Mart hatırlar mısınız?
Bana çakamazsın bu arada Meltemciğim.
Ben
Zeynep.
Efendim bebeğim.
hatırlıyorum. Ben hatırlıyorum.
Tamam, tamam. 31 Mart hatırlar mısınız?
Hatırlıyorum.
Sen hatırlarsın aynen. İntihar ettiğim zaman, Beste'ye bilmem neli bir dava açmıştı. Zeytin sana söylemiştim, hatırlıyor musun?
Bir açıkla ve hatırlat, eminim hatırlarım.
Aynen. Bir şeyle dava açtırmıştı, işte, kesin hükümlü, böyle, yargılanacaktı falan öyle bir şey söylemişti.
Havalı havalı bir şeyler hatırlıyorum, evet.
Aynen, evet, evet, heh, aynen öyle bir söylemi vardı da yani herkes için böyle söylemlerin var.
Evet. Hı hı.
Sürekli bunu yapıyordun bu arada ama sürekli yapıyordun da hiç kimseye karşı hiçbir şeyin çıkmadı ya.
Ya Gamze aşkım bir şey söyleyeceğim.
Bir de bunu mu konuşsak?
Sen şu an bu yayını niye açtın? Seni ne sinirlendirdi? Bana bir özet.
Niye açtım?
Özet geçersen ben anlarım.
Beni ne sinirlendirdi?
Anlattıkları yetmiyor mu? Sen ne? Daha ne
Ben sana dur
Ya Meltemciğim
istiyorsun?
ben sana DM'den yazacağım Zeynep.
tamam yaz bebeğim.
Gerizekalı.
Kız biz
Zeynep DM'den
Şantajım.
merak edeceğiz ama.
yazacağım Zeynep. Ya dur WhatsApp'tan Bir dakika.
Ben de merak ettim. Dur şimdi.
Bir dakika. Zeynep yazacağım şimdi.
Meltem'le biz merak ediyoruz.
Ay ben etmiyorum.
Tamam, yazacağım.
Yapmıştır gene bir ibnelik. Hiç merak etmiyorum.
Abo.
Yok yok. Ya hep yapıyor da zaten.
Tamam.
Söylediğini inkar eden, yaptığını inkar eden.
Meltemciğim ama sen de az ibne değilsin. Sen de. Ya kadın erkeği yok biliyorsun değil mi?
Ne lan?
Heyt.
Yani ibnelik kadın erkeği yok bunun.
Ah.
Sen de az ibne değilsin. İbne ruhlu karı.
Ya ben senin odana gelmiyorum. Seninle muhatap olmuyorum diye beni burada mı buluyorsun?
Sabote etmeyin odayı.
Ha?
Sabote etmeyin.
Yerim seni minnoşum.
Ha?
Çok senin o tontiş yanak
Sana da aldıracağım 5 ay 18 gün.
senin tontiş yanaklarını sıkacağım duruşmada.
Sana da aldıracağım.
Minnoşum benim canım.
Ay yaş. Kapatma ay yaş seni.
Aa! Şu anda Köyceğiz'e kapatıldım Meltemciğim. Bence sen de burada olmak isterdin ama olamazsın.
Gördünüz mü WhatsApp'taki mesajları?
Zeynep.
Gördüm.
Üçünüze de attım.
Şaka olmalı bu.
Gördüm ben sana. Benim elimde bir şey var. Bir 6 dakikalık ses kaydı var Sadık'la ilgili.
Ay
Oha diyorum.
Bir kadına dinletmeyeceğim.
dinletme Allah aşkına. Sıkıldık sıkıldık senin ses kayıtlarını.
Kes sesini sen karışma ya. Aynısınız. İkiniz de kadın şantajcısı. Bir kadına
Sen de sen ama sen de
Ya durun, şurada burada kavga etmeyin. Şu an bizim
Şu an odanın
şantajcısın.
olmamız gereken
Dinlemelerini
konsepti Gülcan'a
mevzu
paylaşıyor.
Gülcancığım bir
ait.
Beti'ye yaptığını asla kabul edemeyiz.
kadının bir kadının çıplak fotoğraflarını ya o
Beti'ye yaptığını kabul etmiyoruz.
Tamam, şu an arkadaşlar, şu an, bir olmamız gereken bir mevzu.
ya Gizem Allah aşkına. İzmir ben bununla hiçbir şey olmam da.
Lütfen kendi şeylerinizi karıştırmasanız.
Bir kadına fotoğrafları üzerinden sadece ilişkisini açığa çıkardı diye bir kadına fotoğraflarını yayarım diye bir kişiyle telefon konuşmasını kaydetmişler. Clubhouse'da bunu servis ettiler. Hepimiz de aldık dosyalarımıza koyduk.
Ben bunu biliyorum. Ben bunu biliyorum.
Oha diyorum.
Diyor ki diyor ki at diyor bu fotoğraflardan iki tanesini de diyor korkut.
Ben bunu biliyorum. Ama inanmak istememiştim.
Hı.
Evet, biliyorum ben bunu, hatırlıyorum.
E, canım benim. Canım benim ha. Korkut diyor. İki tanesini at da bu fotoğrafların diyor. Bir gözünü korkut diyor.
Ama bana önlemek istediğini söylemişti sözde.
E, nasıl pazarlayacak yaptığını?
Ya, ah canım ya.
Yazdım bebeğim, ben bir konuyu anlamak istiyorum da. Dur bakıyorum.
Kız yazdım ya WhatsApp'tan.
Bir de o kadın da senin gibi evde tek bırakmış. Kadın evin fotoğraflarını çekmiş sonradan inkar eder diye. O fotoğraflar için de emlakçıdan aldılar diye yalan söylüyordu.
<chuckles> Bende de var, bende birlikte de var, sorun değil.
He. Emlakçı şöyle bir şeyi duvardaki tabloyu paylaşmaz arkadaşlar.
<laughs>
Emlakçıya hiç ev vermediniz mi siz? Emlakçı normal evin görüntüsünü paylaşır. Duvardaki tabloyu çekmiş kadın. Masadaki kitapları çekmiş. Emlakçı bunları paylaşmaz. Yalan söylüyor.
Ben bunu birkaç ay önce de paylaşmıştım. Hatta Kürdistan diye bir kitabı paylaşmıştım. Bayağı burada bir tepki görmüştü. Onun evinde paylaşmıştım ve onun evindeki bir kitaptı o. Hatta Özerk abi vs. bu yüzden beni silmişti. Kürdistan adlı bir kitabı niye paylaşıyorsun falan filan diye. Hâlbuki o amaçla paylaşmamıştım. Bende de aynı şekilde fotoğraflar var. Emlakçıdan değil onlar.
Onlar da emlakçıdandır.
Değil yani.
Onlar da emlakçıdandır. Emlakçıdan girmişler, almışlar.
A, a!
Öyle diyordu kadına.
Ama şimdi Apple'da Live denen bir mevzu var ya, bir de, nihayetinde, Google'da arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim, hepiniz için bir ders olsun. Google'da haritalarda, ayarlara girdiğiniz zaman her zaman adım attığınız, o adımlar dahi sayılıyor <clears throat> ve gittiğiniz konumlar geçmişte evet ve bu yüzden kendimi ispatlamıştım, hatırlar mısın?
Hatırlıyorum bunu. Profesyonel bir şekilde hatırlıyorum.
Evet. Geçtiğiniz bütün konumlar Google'da kaydediliyor eğer kapatmadıysanız. Arkadaşlar, hiç kimse gerizekalı değil. Artı olarak şöyle bir durum söz konusu. Girersiniz Apple'da sağlığa, adımlara girersiniz. Orada yine konum, sağlık vs. her şey çıkar. Orada çıkmasa bile Google'da çıkar. Eğer kapatmadıysanız ama takibi. Ben bu şekilde kendimi çok şeye ispatladım. Siz de ispatlarsınız.
Yani bu şekilde çok şizofreni derbeder ettim.
Şahitim.
Evet, bu arada doğru. Gerçekten şahit. Çünkü bir orospu çocuğu bana bir iftira atmaya kalktı. O zaman kendimi bu şekilde ispatlamak zorunda kalmıştım. Sözde ben gecenin bir yarısı işte, Kadıköy'de Drak'a falan gitmişim işte, The Rock falan. Ondan sonra işte böyle saatlerce gezmişim falan filan. Hayır, o gece sadece 300 adım mı ne atmıştım yani. O gün hatta 300 adım mı ne atmışım yani.
Evden çıkmadığım bir gündü, hatırlıyorum.
Evet. Yani yediremezsiniz. Şimdi bazı şeyleri yedirmeye çalışıyorsunuz da olmuyor. Teknoloji çok da müsait etmiyor buna. Müsaade vermiyor.
Akşama kadar DM.
Bir de mesela bir taksideki mesafeleri, bir taksideki gidiş geliş böyle adreslerini, her şeyi ortaya mı çıkarsak, ne yapsak mesela? Gerek var mı? Bence yok. Biliyorsun çünkü. Gerek yok bence. Hatta şey demiştin ya, 1800 lira oha oradan buraya nasıl 1800 lira para mı? Amına kodum.
Meltoş ya sen bana gelirken ne kadar taksi parası ödedin?
Şey 1800 lira tuttu mu?
Merak ettim. Ben sana onu geri
Sataşmayın.
A, ama bak Zeynep ama o öyle
göndermek istiyorum.
Ne yapacaksın Zeynep?
söyledi biliyor musun?
Paran mı var vereceksin?
Zeynep öyle söyledi biliyor musun? Oradan buraya ay dur şey
He?
Aşko var mı yok mu yarın görürsün.
Üsküdar'dan oraya 1800 mü tuttu?
Sen bana bir de IBAN göndersene.
<laughs>
Bir de ne kadar buradan.
Paran mı var Zeynep senin? Ben hepsini alacağım senden.
Kız
Sen merak etme, rahat ol.
nasıl alacağım?
Relax.
Nasıl alacağım?
Relax sen relax.
Nasıl?
Ya şu an yapmayın.
Sadık'tan nasıl aldıysam senden de öyle alacağım.
<chuckles> Şu an yapmayın da.
Aşkım ya yavaş al da alalım.
Yani, gerçekten bir şoka uğradı yani.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şimdi Üsküdar'dan oraya.
Güzellikle iste benden vereceğim Meltem.
<chuckles>
Ne kadar mesela?
Kes.
Ne istiyorsun benden?
Canım veremeyeceğim. Karşılığında hapis yatacağım veremediğin için.
Nereden? Hayatım nereden biliyorsun veremeyeceğimi?
Ya senin paran mı var kızım?
İki kadın gözümün önünde
Ya
Hı?
birbirini seviyor ama neyse.
Meltoş beni beni
Senin paran mı var? Senin paran yok, senin evin yok, senin işin yok, senin kocan yok, senin sevgilin yok, senin güzelliğin yok, senin gençliğin yok.
<laughs>
Yok.
Bir şey Ya bu sana göre öyle.
Yok.
Sen beni ne kadar zamandır tanıyorsun ki?
Meltem, Demet Akalın Hadise'ye bunları söylemişti.
Arkadaşlar yapmayın.
Sen beni ne kadar tanıyorsun Meltem?
Demet Akalın Hadise gibi oldu.
Hayatım boyunca kaç kere gördün?
Senin her şeyin ortada zaten Zeynep. Senin götün de yok.
Yani evet.
Meltem saçmalıyorsun.
Şey kaslı bir götüm var. Sen de götüne X'i deviriyorsun.
Ay, kas görmesek inanacağız.
Meltoş ne kadar istiyorsun?
Kas görmesek inanacağız.
Hadi, hadi açık oturum.
Senin,
Neyse 2 dakikaya geliyorum.
Aynen 2 dakika bize.
ay beni bununla baş başa bırakma bu ayyaş çingeneyle ya.
Hayır. Gel buraya kahpe. Buraya gel. Kaçamazsın hiçbir yere. Seni kahpe seni. Ne istiyorsun?
Şu an sözlerini kayıt alıyorum Zeynep. Yeni deliller veriyorsun bana.
Al, al bebeğim. Yeni aynen.
Allah aşkına lütfen yani. Şu an yok, şu an hiç yeri değil. Lütfen. Lütfen. Yani şu an bambaşka bir şey konuşuluyor. Allah aşkına yapmayın.
Senin ebeni sikmeyen Meltem'i siksinler. Hadi bakalım.
Hayır Meltem lütfen.
Hadi bakalım orospu Zeynep.
Hayır, hayır, hayır. Şu an hiç yeri değil.
Sen rahat durmuyorsun.
Gerçekten değil.
Elin adamlarının da başını yakacaksın. Seni orada sikeceğim şimdi Zeynep. Sen bekle.
Kızım sen de bir şey yapsana ya.
Bekle. Orospu seni.
Meltem, yani çocuk karıştırılması hiç hoş değil. Biraz sakinleş, tamam mı? Diyecek bir şey bulamıyorum. Hiç hoş değil. Yani birbirinize orospu deyin, ne bileyim bir şey deyin, birbirinize hakaret edin ama çocuk karıştırılması hiç hoş değil. Arkadaşlar, bu çok çirkin bir şey. Arkadaşlar.
Şunu yapmayın ya lütfen Allah aşkına.
Anneler, babalar, çocuklar falan.
Yani 2 dakika gittim geldim yani ortalık karışmış.
Evet, lütfen, lütfen. Yok ananız, yok babanız, yok çocuğunuz.
Yani şu an mevzu bu değil yani. Gerçekten mevzu bu değil ya.
Tamam.
Evet, yani çocuk falan da lütfen çocuk özellikle girmesin.
Hassas bir konu abi. Anne olmadığım için empati yapamıyorum ama aşırı hassas bir konu.
Çok hassas.
Lütfen, rica ediyorum.
Ya Zeynep, Meltem ikinize de kesinlikle haksızlık yapmak falan değil mevzu. Asla değil ama konu bu değil. Yani konu bu değil, gerçekten değil. Yani şu an bir kadın dayanışması olsun falan diye şey yaptık ama siz birbirinize girdiniz ya.
Kendileri mi çıktı? Kendileri mi Ha, tamam.
Kendileri çıktılar herhalde.
Sen atmadıysan tamam, tamam.
Ben çıkarmadım. Yok ben çıkarmadım. Yok yok. Ben niye çıkarayım ya? Ha, dur alttaki yorumlara bakalım. <laughs> Sadık eteğini giyip gelir. Çok ayıp bayana Meltem tanıyor. Bu ne? Bu ne? Çocuğundan bilmem ne falan filan mesajlar.
Vedo'yu tanıyor musun? Alabiliyor muyum? Ben mikrofonlara genelde bakmıyorum tanıdık olup olmadığını bilmediğim için.
Vedo'yu
Ona göre bakarsın.
Son- O bir sürü kişi mesaj atmış zaten DM'den.
Alıyorum Vedo Bey'i.
Yok.
Almayayım mı? Tamam.
Ya da al bakalım. Hadi alalım.
Tamam.
Dur alalım. Vedo sen ne söyleyeceksin merak ediyorum bakalım.
Yani şu
Neden şoka uğradın Vedo?
yani ben Sadık'ı tanıyan birisi olarak babası imam, kendisi beş vakit namazında. O,
Babası imam mı? Kendisi beş vakit namazında mı?
evet, kendisi beş vakit namazında, yani camiye giden birisi, düzenli olan, ama senin bugün anlattığın Sadık bambaşka birisi.
Ne? <laughs> Ay Allah aşkına. Vedo. Vedo, buraya şov yapmaya mı geldin? Vedo, buraya şov yapmaya gelmişsin sen.
Kesinlikle hayır. Bak ben ben şimdi şöyle,
Bence gerek yok. Çünkü 3 vakit namazında, 5 vakit namazında falan, tek vakit namazında bile değildi. Şimdi boş sıkma. Gerek yok.
ya yok, demek istediğim ben
Ne kadar birlikte fiziksel yan yana bulundun?
yok kendisinin kendisinin
Ne kadar bir münasebetin var? Babası hoca mı? Değil.
bak kendisinin beyanı bu yöndeydi.
Şu an ne yapmaya çalışıyorsun? Kendisinin beyanıyla gelmeyeceksin buraya. Tanıyarak geleceksin. Ben tanıyarak konuşuyorum. Sen tanıyarak geleceksin. O yüzden Vedo'cum, şöyle yapalım, seni aşağı alalım. Gerek yok. Burada boş münasebet yapmaya geliyorsun sen. Benim de boş muhabbetle işim yok. Ben şu an gerçekleri konuşmak için açtığım için bu odayı. Başlıkta da gerçekler yazıyor Vedo'cum. Şovlara gerek yok. Gerek yok, anladın mı? Yani salak salak konuşuyorsun ya. Her odada konuştuğun gibi. Yine adam gibi konuşacak zannediyoruz. Yine geldi boş boş. Ay neyse. Ay, dur bakayım WhatsApp'tan. Tıp tıp tıp.
Zeynep hala bende engelliymiş. Ben bunu hatırlamadığım için odadan o yüzden düşmüş. Beni mi attın diyor. Ben kimseye atmadım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Buradan da söyleyeyim.
Yok, sen engelledin mi Zeynep'i?
Önceden engelliydik ya. Engeli açmış ama ben onunkini açmamışım. O yüzden düşmüş.
Bakmak istiyorum. Şu mevzuyla alakalı. Şimdi mesajı okudum. Nihayetinde eski kız arkadaşına gönderdim. Devamlarını okuyalım. Şimdi birisine yazmış bir kız arkadaşımıza, benim konuşmadığım. Özür diler isimsiz. Ay pardon, ismi geçti. Dilemezse de boş ver. Çok takma. Ben öfkelenip sinirlenince düşün üzülüyorum. Ama odalarda bahsetme. Böyle bir şey yazmış. Neden yazdığımı hatırlamıyorum. Şimdi bunu geçelim. Ya kızın da adı geçti ya, pardon. Yanlışlıkla oldu. <clears throat> Hıh, şimdi. Bakayım ne yazmış? Hımm. Cem'in fotisini göndermiş bana. Birkaç tane fotoğrafını. Ha, Betty bana mesaj atmış, onları göndermiş. Bakayım neymiş? Ha, Rab'ın infosunu göndermiş. Onu geçelim. Bu ne? Bu burçla alakalı bir şey göndermiş. Buna oturuyoruz aşağıda bu arada. Ben de polise rica ettim. 5 dakika var diye. Neyse bunu geç, bu da önemli değil. Ondan sonra başka? Şimdi Sadık dosyamızı açalım. Ay, bana attığı bir mesaj ama ne kadar duygusal. Anlatamam.
Ay, paylaşsana hemen.
Onu sana göndermişti.
Ha, o zaman okumuşumdur, evet.
<laughs>
Hı hı. Hadi patlat, patlat, patlat.
<chuckles> Ay, hâlâ burada bu arada DM'de duruyor. Dur, o hesabı kapatmamış. Ay, fake'ini de ifşalasam şey, sekreterinin olduğunu söylüyordu. O fake'i sözde sekreteriymiş.
Fake'i hatırlıyorum ben. Ben fake'i hatırlıyorum.
Evet, sekreteriymiş sözde o fake'i. Hemen bakalım şimdi. Ne kadar tatlı ya. Ay, kıyamam. Ay, karşıma bazı orospu çocukları çıktı. Dur, bunları geçelim. <tsk> Ay, midem bulandı. Da benim de işte bu gizlilerde karşıma hep orospu çocukları çıkıyor. Besteciğim. Sen de mesaj atmışsın, kıyamam. Sen de Sadık abim, abim diye mesajlar atıyordun. Dur, onlar da var. Onları da <tsk> yok, onları senin hatırın için okumayacağım Besteciğim. Sen beni, intihara sürükledin Besteciğim ama okumayayım senin için ya.
Eyvah.
Günaydın Sadık abi. Glock seninle konuşmak istedi. Cemo yoktu. Ben seninle değil Glock konuşacaktı falan. Ay pardon, yanlış mesajları okudum, dur. Bakayım. A, bu neymiş? Hımm. Ay dur, bunu da geç. Hı hı, hı hı, hı hı. <clears throat> Panel bilgileri. Ay, <tsk> bunlar da bana.